Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şöyle hızlıca bir açılış yapıp hemen evden çıkmam gerekiyor. Bu akşam arkadaşımın düğünü var. Oraya gidiyoruz. Annem de benimle birlikte gelecek. Aa, yüzüğümü takmayı unutmuşum. Buraya geldim. Şimdi hemen şeffaf terliklerimi giyeceğim. Böyle yeşil bir elbise aldım geçen gün Trendyol'dan. Onu da sizlere göstermeyi unutmuştum. Şimdi böyle bunu giydim. Birazdan size boydan da göstereceğim. Terliklerimi alıp hemen aşağı inmem gerekiyor. Çünkü fazlasıyla geç kaldık arkadaşlar. Evet, elbisem böyle bu şekilde arkadaşlar. Yine o turuncu elbiseye benziyor. Kavun elbiseye benziyor. Ama modeli çok hoşuma gitti böyle bunun. O yüzden aynısından tekrardan almak istedim. Böyle linkini bırakabilirim. Diğerinin linkini istemiştiniz ama bulamamıştım. Bu elbise de çok satan bir ürün. Hatta sürekli böyle ürün güncellendi. Sürekli böyle hatta böyle sürekli ve aldım. Linkini aşağıya bırakacağım. Şimdi şöyle şeffaf terliklerimi de giyeceğim arkadaşlar. Şunlara gerçekten bayılıyorum. Bunları da yine Trendyol'dan almıştım. Bunları da linklerim size. Ben şimdi acele bir şekilde evden çıkıyorum arkadaşlar. Evet, düğüne geldik. Oynamaya hazır mısın? Aa, evet evet. Geliriz değil mi? Gelin vlogdayım. İkinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Bakın yanımda kimler var? Handoşum ve Umut. <laughs> Biliyorsunuz görümcem yeni nişanlanmıştı. Şimdi biz hep birlikte böyle bir spontane gelişen bir plan yaptık. Aslında hiç planımız yoktu. Kayınvalideme gelmiştik. Böyle oturuyorduk. Hande dedi ki biz bowling'e gidiyoruz. Hadi siz de gelin dedi. Ben de hiç oynamadım hayatımda. Umut da hiç oynamamış galiba değil mi? Samet de hiç oynamadı.
Bir kere oynadım.
Bir kere oynadın mı?
En tecrübemiz benim.
<laughs> Ben hiç oynamadım.
Gerçekten çok merak ediyordum ben de. Aslında biz de böyle buradan pazara gidecektik. Hiç böyle hani oyun modunda değiliz. Çok sıcak. Ama çok merak ediyoruz değil mi aşkım? Yeneceğiz. <laughs> Onları yeneceğiz.
Yeneceğiz.
Biz tabii ki Samet'le ekip. Aslında Hande ile olacaktım. Erkekleri yenelim diye yenemeyiz yenge diyor. <laughs> Öyle yani, birazdan çıkacağız arkadaşlar. O zaman hep birlikte bowling'de görüşmek üzere. Şimdi geldik EGS'ye arkadaşlar, giriyoruz bakalım. Burada bowling salonuna gideceğiz şimdi. Direkt oraya mı gidiyoruz şimdi? Tamam.
Nerede kalacaksın ama?
Şimdi aşkım bakayım ayakkabılara. Bunları mı giyecekmişiz? Evet, bir numara küçük söylememizi söylediler. Bunları giyeceğiz şimdi.
Bana olacak gibi gelmiyor ama dur bakalım.
Ya <laughs> bana da olacak gibi gelmedi. Şöyle bowling salonuna doğru gidiyoruz. Bizim için farklı bir deneyim olacak. Çok merak ediyorum. Şimdi ayakkabılarımı giymek istiyorum hemen. Evet, şimdi ayakkabılarımızı giyeceğiz. Orası bizim.
Aa, 42 oldu vallahi bana ha.
Aa, bana da oldu 36. 36 gerçekten oldu bana. Normalde 37 giyiyorum. Evet, şimdi şurada isimlerimiz yazıyor arkadaşlar. Bakın. İlk önce Umut mu başlıyor? Evet, ilk önce Umut'la başlıyoruz. Umut, sen de ilk defa oynuyorsun değil mi?
10 oyun galiba.
Yalnız ayakkabılarıma bakın.
Nasıl açacağız bunu, gel göster.
Evet, aşkım atıyor şimdi. Aşkım top, karpuz seçmiyorsun. Hadi.
Ama hepsine olmuyor yani, parmağım olmuyor.
Ya nasıl yani?
Bir tane vurabildim ya.
Ya.
Sence o top varabilecek mi oraya bugün? Yo, bravo.
Evet, şimdi bir daha mı?
Dışarıda, dışarıda o.
Şu anda birinciyim arkadaşlar. Evet, ilk defa oynamama rağmen rekor kırıyorum. Şimdi çıktık bowling'ten arkadaşlar. En başta çok güzel gidiyordu. Umut birinci, ben ikinciydim değil mi Umut?
Evet.
Sonra ne oldu peki bize Umut? <laughs> Olanlar oldu. Olanlar oldu. Sametciğim yendi.
Zemin kötüydü.
Evet, Samet yendi, birinci oldu.
Ben birinciyim.
Börülcem ikinci oldu ve ben <laughs> sonuncu. Yüz karasıyım arkadaşlar gerçekten. Ama çok zevkliydi gerçekten, çok sevdim.
VC şurada bak.
Evet, şimdi artık çıktık bakalım. Birazcık AVM içerisinde dolaşacağız.
Ellerimizi yıkayalım bari.
Ondan sonra pazara doğru gideceğiz bakalım. Tekrardan selam arkadaşlar. Biz eve geldik. Sizlere daha sonra video çekecektim. En son bowling'de çektim sanırım. Ama şarjım bitti. %14'e düştü ve çekemedim ve biz bayağı da bugün aktif bir gündü bizim için yine. Saati 8 yaptık. Eve yeni girdik henüz. Bowling'den sonra birazcık AVM'de gezindik. Daha sonra kayınvalidemle birlikte pazara gittik. Pazarlık yaptık birazcık. Biraz alışveriş yaptık böyle. Siz şu an görmüyorsunuz ama arkam bayağı bir dağınık arkadaşlar. Alışveriş perileri geldi yine bize. Yani dolapta sebze meyve bir şeyim yoktu. O yüzden birazcık pazar alışverişi yaptık. Onları şimdi size göstereceğim. Öncelikle de şu zeytinyağımla başlamak istiyorum. Bu arada aşkım dediğim gibi kettle'ım attı. Makarna salatası yapacağım. Çünkü bayağı bir acıkmaya başladım. Dışarıda birazcık yemekle atıştırdık bir şeyler ama yine de tabii akşam olunca ben acıkıyorum. Az yiyorum biliyorsunuz, sık yiyorum. O yüzden makarna salatası yapacağım. Kettle'ımda suyum kaynadı. Onu birazdan koyarım. Şöyle zeytinyağımı göstermek istiyorum. Geçen vlogda biliyorsunuz zeytinyağı, zeytinyağı çok pahalı diye ağlamıştım. Hatta bir arkadaş bana yorum yazmıştı. Demişti ki Ayşe neredeyse atlayasım geldi oraya, biz size uyguna verelim diye. Gerçekten çok güldüm o yoruma. Çok pahalı zeytinyağları da. Kayınpederim de sağ olsun bizim için zeytinyağı sipariş vermiş ve benim haberim yoktu bundan. O kadar çok sevindim ki böyle mutlu oldum. Şöyle 5 litrelik zeytinyağımız var arkadaşlar. Artık zeytinyağı ağlamayacağım size. Bunu söyleyeyim dedim, size de göstereyim dedim. Onu buraya koyduk çünkü zeytinyağı önemli.
Şu makarna suyumu hemen koyup tekrardan geliyorum arkadaşlar. Pazar alışverişimizi göstereceğim. Pazardan sonra bir de markete gittik. Yine Baştaş'a gittik. Oradan da gene birazcık alışveriş yaptık. Öyle yani, onları da sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi yine alışverişli bir vlog oldu bu. Olsun artık, ne yapalım. Yine buraya oturduğuma göre birazdan alışverişimi hep birlikte değerlendirelim bakalım. Makarnamı koydum arkadaşlar. Boncuk makarnalardan koydum. Öncelikle market alışverişimi göstermek istiyorum. Çünkü hemen dolaba atmam gereken şeyler var. Hava yine o kadar çok sıcak ki. Niye ben mendebur lamur gibi konuşuyorum aşkım? Öncelikle şöyle, ben artık sağlıklı yaşamaya başladım arkadaşlar. Çok geç oldu ama bu. Yani kiloları aldık, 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 aldık. Bir takım sağlık problemlerine yol açtı. O yüzden ben de sağlıklı beslenmeye karar verdim bundan sonra. Sabahları çavdarlı ekmek yiyorum. Şöyle probiyotikli yoğurt aldım kendime. Geçen gün de probiyotikli kefir aldım ama kefiri çok sevmedim. Çünkü çok ekşi geldi bana. Allah'ım Allah'ım ne oldu diyorum ben de. Zeytin dökülmüş ya. Zeytinin yağı dökülmüş. Dedim ya sana zeytinyağından bollukluyum bu sıralar diye. Şöyle <laughs> ne? Şu sıralar dedim ya işte. Zeytinimin suyu akmış arkadaşlar ya. Böyle közlenmiş zeytin almıştım. Of ya. Ben de diyorum ki yere ne dökülmüş? Orada bir sarı bir leke var. Şöyle koyayım. Bir de bunun içindeki poşete de akmış yani. Eyvah eyvah. Vallahi bayağı da batmış ha aşkım.
Hadi ya.
Yan gelmiş ya o. Bu poşet sağlıklı beslenme poşeti arkadaşlar. Samet de diyor ki bana mayonezi koyabilir miyim diyor. Şöyle Nesfit'in besleyici barından aldım. Şöyle bu da neyliydi? Bitter çikolatalı tam tahıllı. Dediğim gibi bundan sonra tam tahıllı şeylerle beslenmeye devam edeceğim inşallah. Ya çok kötü olmuş. Her yer yağ. Ben bunları nasıl temizleyeceğim? Yoğurt aldım. Bitter çikolata aldım. Zeytin aldım. Ay zeytin diyorum yine. <laughs> Zeytinle bozdum kafayı ben. Peynir aldım arkadaşlar. Her taraf bu poşette yağ olduğu için şu an çok canım sıkıldı. Yani her şey yağ. Hepsini böyle üstünü yıkamam, silmem lazım. 2 tane aş bitir aldım. Bir tane krem peynir aldım. 2 tane şöyle pinguyu aldım. Şöyle 2 tane de krem aldım arkadaşlar. Bunları ne için aldığımı önümüzdeki günlerde göreceksiniz. Bir tane de mayonez almışız. Bu poşet direkt çöp poşeti olacak. Bir ellerimi sabunlayayım, hemen geliyorum tekrar. Market alışverişine devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane de limonata aldım. Samet kendisine şu diş macunundan aldı. Neymiş bu? Colgate White. Güzeldir inşallah. Saç boyamı bu sefer Garnier aldım. Genelde palette alıyorum. Bu sefer Garnier aldım. 29,5'a aldım. Saç boyaları da pahalandı arkadaşlar ya. Aşkım Fairy'yi ne kadar almıştık biz? Fairy Platinum aldık.
90.
He?
90.
90 liraya aldık. 43'lü Fairy Platinum arkadaşlar. Evet. 90 liraya aldık bunu. En azından 2 ay falan gider dedim. Çünkü evde de vardı. Tabletim bitmeden alayım dedim. Stoklu gitmeyi seviyorum çünkü her zaman için böyledir bu.
Bir tane susamlı ve çörek otlu kraker. Şundan da 2 paket aldık sanırım. Böyle biz bunu Samet'le birlikte çok seviyoruz. Akşamları çayla çok güzel gidiyor. Susamlı çubuk krakerimiz var. Dediğim gibi birazcık böyle sağlıklı beslenmeye başladığım için, daha doğrusu bunlar çok sağlıklı değil. Bunlar paket gıda biliyorum ama yine de sıvı beslenmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yayla çorbası ve kremalı sebze çorbası aldım. Bal küpü şeker aldık bir tane. Geçen sefer alamamıştık çünkü şekeri. Aa, Ciklet'e ne varmış burada Ciklet? Ciklet balkonda şu anda arkadaşlar. O kadar konuşuyor ki size anlatamam ya, maşallah subhanallah. Çok akıllı bir kuş. Biliyor musunuz, inanmazsınız. Videoda söyleyebilse keşke sizlere çekebilsem. İnşallah çekerim ama benden duya duya artık hayvancağız. Çok sıcak, çok sıcak ya diyor. <laughs> Aynı benim söylediğim gibi. O yüzden Ciklet'e ödül maması aldık. Şöyle ikili krakerden aldık. Çok seviyor bunları. Şu marka da güzel diye biliyorum yani yem konusunda. Hafta içinde kahvaltıya misafirlerim gelecek arkadaşlar. O yüzden şöyle yumurtamı da fazla fazla aldım. Dediğim gibi sağlıklı beslenme poşetimin içerisinde bir de şu var. Keten tohumlu, chia tohumlu muydu? Chia tohumu ile keten tohumu aynı şey miydi emin değilim ama bu chia tohumlu. Şöyle kraker aldım. Yani açlık zamanlarında böyle bastırması için iyi gelir diye düşündüm. Ciklet aldım, ciklet. <laughs> Bu sefer böyle salım diyorum. Falımın böyle sadesi yoktu. O yüzden böyle orman meyvelisini aldım arkadaşlar. Evde karabiberim bitmişti. Karabiber aldım. Yine şöyle kahvaltı için de bir tane küçük kaymak aldım. Bir tane popcorn aldım. Bunu da Depom AVM'den aldım. Şöyle beyazın üstünde göstereyim arkadaşlar. Depom AVM'ye girmiştik. Oradan görünceme bunun beyazını aldım ve bunun aynısının ekmekliğini aldım böyle ahşap şekilde. Bunu da kendim için aldım. Kendime de aslında beyazını alacaktım ama bulamadık. Bir tane daha vardı. Şöyle ağzı kırıktı. O yüzden ben de siyah aldım. Benim de kahve köşeme yakışır. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kahve köşesine şöyle koyarım diye düşündüm. Böyle güzel iki kişilik küçük bir ahşap tepsi aldım. Bunu da şimdi şöyle koyalım. Ay çok sıcak aşkım. Bir tane bir paket Türk kahvesi aldım. Bir paket bebe bisküvisi. Şöyle bir paket Halley. Bir pakette Saklıköy bisküvi aldım. Bu alışveriş birazcık böyle abur cubur gibi oldu arkadaşlar. Gelelim pazar alışverişimize. Market alışverişi bitti. Pazardan kavun aldık. Şöyle kokulu kavun. 30 liraydı galiba. 25 liraya verdi bize bunu. Bir tane de karpuz aldık. Karpuzu kaldıramıyorum kocaman. Ama karpuzu 5 liraya aldık arkadaşlar. Bunu Samet buldu. Hemen gitti aldı geldi. Bir tane kayınvalideme bir tane bize almış sağ olsun.
Şöyle şu eriklerden aldım. Bunlardan da hoşaf yapacağım. Bu sene hiç yapamadım arkadaşlar. Doğal böyle kapipalp yapıyorum ben. Çok güzel oluyor. Hatta içerisine başka meyveler de katıyorum ki aroma katsın diye. Barbunya aldım. Hafta içi pişireceklerimi alayım pazardan dedim. Pazara gitmek yine her zaman daha iyi oluyor. Hani manavdan tamam alıyorum böyle ama yine de pazara gittiğim zaman dolapta her şey bulunduğunda benim için çok rahat ediyor. Biraz böyle patlıcan aldım arkadaşlar. Yine arada bir güzel oluyor patlıcanla. Kıymalı yemekler de severim, güzel oluyor. Şeftali aldım. Bunlar da birazcık ezilmişler arabanın içerisinde. Bu arada ezan okunuyor aziz Allah. Burada da yine nektarin demişim. Burada da yine böyle mis kokulu şekerpare kayısılarım var arkadaşlar. Yine bunları da çok seviyorum. Birazcık böyle meyveye falan ağırlık vermeye başladım. Çünkü son zamanlarda gerçekten çığırından çıkmıştım. Sürekli böyle abur cubur, sürekli işte gece makarna falan yiyordum. Artık gerçekten bu çavdarlı, tahıllı ürünlere döndükten sonra hem kendimde bir hafifleme hissettim hem de daha sağlıklı olduğunu kanaat getirdim. Bu arada Türk kahvesini de azalttım. Yani onu da çok fazla çığırından çıkmıştım. Günde 3-4 fincan içiyordum ve bu bana gerçekten çok kötü dönüşler sağlıyordu. Sürekli başım dönüyordu. Dediğim gibi birkaç takım sağlık sorunlarım var. İnşallah yani bunun sonu daha kötüye varmaz. Ameliyata kadar gidebilir çünkü. Şimdiden de geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ederim. Şu anda çok kötü bir şeyim yok Allah'a şükür ama yani kendimi çok iyi hissetmedim geçtiğimiz günlerde. O yüzden dediğim gibi bu tarz önlemlerle kendime gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Pazar alışverişimin devamında da böyle bebek patateslerden aldık. Tatlı patates bunlar, haşlamalı. Burada ne varmış? Ha, burada da 3 tanesi 5 liraydı. Semizotu aldık. Bunu da kayınvalidem aldı sağ olsun. Taze fasulyemiz var. Şöyle birazcık da biraz salatalık aldım arkadaşlar. Kahvaltılarda seviyorum. Bir tane kıvırcık marul. Ve son olarak da günlerdir istediğim kınalı bamyama kavuştum arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Kilosunu 45 liradan buldum ve 15 liralık falan aldım bamyamı da. Kıymalı yaparım şöyle güzel. Yılda bir kere de yesem yeterli gelir bana. Tekrardan aziz Allah. Artık bu videoyu da burada kapatalım arkadaşlar. Benim şimdi bayağıca bir işim var. Bunların hepsini yerleştireceğim. İnşallah sizler de videomu beğenmişsinizdir. Bu güzel ezan sesiyle sizlere veda ediyorum bugün. Böyle denk geldi. Allah'ım herkese sağlık versin, mutluluk versin, alım gücü versin. Gerçekten bunu tüm kalbimle diliyorum arkadaşlar. O zaman bu videoyu da böyle güzelce kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vloglarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Sizleri çok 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 seviyorum. 2400 kişi olduk arkadaşlar. Küçücük bir ailemiz oldu. YouTube ailemiz oldu. Hepinizi canı gönülden çok seviyorum. Beni böyle mutlu ediyorsunuz. Güzel yorumlar yazıyorsunuz. Sevenden de sevmeyenden de Allah razı olsun.
Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi bir sonraki vlogta inşallah tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.